Buna duygusal mühürlenme deniyor. Hormonundan, huyundan, suyundan bir şey bulaşsın var. O kadar mantığıma yatmıyordu çünkü. Bir baba gibi, bir otorite gibi bir karakter arabanın içindeyse. Elinin ayağına dolaştı, vitesi nasıl atacağını bilemedin, gaz yerine bilmem nereye bastın, arabayı istop ettirdiğin bir hikayeye dönüyor. Merhabalar Doğukan.
Merhabalar Pınar'cığım.
Peki buyursunlar, seni dinliyorum.
Ben yaşadığım bu zamanlarda fark ettiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum sana. Benim bir aslında travmam varmış. Böyle somut görebileceğim bir travmam varmış ama bu travmayı yaşadıktan 5-6 sene sonra fark ettim. Aslında bu bende yıllardır var olan bir şeymiş. Babamın bir tedavisinden dolayı belli bir ruh haline girmiş. Kanser hastasıydı. İşte o zaten bir kemoterapi süreci vardı. İşte radyoterapi aldı onun üstüne falan. Bu da işte radyoterapinin bir yan etkisi de böyle işte bazen bilinç kayıpları, işte ne yaptığını bilememek, böyle işte yoğun sinir stres durumu vesaire gibi şeylere yol açıyordu. Bu süreçte de işte araba kullanacak durumda değildi. Ben şoförlüğünü yapıyordum. İşte o zaman da ben ne yapsam böyle, öyle mi araba kullanılır? Bir bok da öğrenememişsin falan böyle bazen küfürler, kıyametler. Zaten böyle müthiş bir ilişkimiz yoktu ama orada iyice böyle bilincinde olmamasıyla beraber çok üstüme geldi ve artık ben böyle o zaman da yeni araba kullanmaya başlamamıştım. Zaten 5-6 senedir ehliyetim vardı yani. Öyle de olunca ben bu sefer doğru yaptığım şeyleri de yanlış yapmaya başladım. Hani arabayı bu sefer vitese almıyorum, kalkmaya çalışıyorum, bir anda istop ediyorum, işte saçma sapan yerde frene basıyorum, arabayı bağıtıyorum falan pişman gibi böyle bir sürü saçma sapan şey yaptım. Neyse bu konular yaşandı bitti, babam öldü falan böyle. Zaman geçti üstüne 5-6 sene belki bir zaman geçti şu an. Ben bu süreçte evlendim. İşte hayatım değişti, başka bir hale geldim ama içimde bu hikaye kalmış mesela. Ben bunu çok sonra anladım. Nerede anladım? İşte Evşen'le evlendikten sonra benim bir kayınbabam olmuş oldu. Bu sıfata birisi eklenmiş oldu aslında. Ben çok öyle düşünmesem de belki de içten içe benim için böyle bir sıfata yerleşmiş. Şimdi ben Zonguldak'a gittiğimde onun yanında araba kullanırken ulan arabayı boşta kaldırmaya çalışıyorum. İstop ediyorum. Elim ayağıma dolaşıyor. Sonra o bizi işte aynen o arabadayken.
Kayınbaban yanındayken değil mi?
Yani bir baktım ben işte 5 sene önce babamla aynı arabadayken o panik haliyle, o üstümdeki baskıyla verdiğim tepkileri bu sefer hiç alakası olmayan bambaşka karakterlerdeki bambaşka bir insan için ama işte o da bir baba olduğu için ve o an o arabada olduğu için benim böyle üstümde bir baskı olmuş ve hala yani bunları yaşayalı da böyle bir sene oldu. Ama işte geçenlerde bizim eve ziyarete geldi, Samsun'a geldi işte. O zaman da aynı şeyi yaşadım. Hani ona alışıp alışmamamla da alakalı değil. O arabanın içindeyken böyle bir durum oluyor.
Arabadan çıktığım zaman evde otururken hani herhangi bir rahatsızlık, bir kasıntılık vesaire hissetmiyorum ama böyle bir simülasyon, o şartlar sağlandığı anda oluyormuş gibi oluyor. Uzattım lafı ama bu bende bir travma olmuş. Bunu da paylaşmak istedim. Bununla beraber aslında bir sorum da yok. <laughs> Bilmiyorum ama belki nedenlerini anlatmak istersin. Belki çözümünü anlatmak. Çözümü olabilir aslında yani. Böyle bu duyguyla o anı, o hatırayı yaşayarak zaman geçirmek istemem. Sonuçta ben kayınpederimle de bir yerden bir yere arabayla seyahat etmek isterim ve o an işte elim ayağım dolaşmasın isterim.
Senin şimdi anlattığın tam travma diyebilir miyiz bilmiyorum. Birçok şeyi sanki birlikte yaşamışsın gibi anlattın ama en temelde aslında çok basit bir olayı ne kadar yapmakta zorlandığını anlattın. Sevdiğin insanlar arabandayken bir yerden bir yere gitmek senin için ne kadar zor hale geliyor. Özellikle de bir kayınpeder gibi, bir baba gibi, bir otorite gibi bir karakter arabanın içindeyse. Elinin ayağına dolaştı, vitesi nasıl atacağını bilemedin, gaz yerine bilmem nereye bastın, arabayı istop ettirdiğin bir hikayeye dönüyor. Ne kadar enteresan değil mi?
Evet.
Kayınpederin yerine işte evşeni koyuyoruz, hiç sıkıntısız araba sürüyorsun.
Aynen.
Beni koyuyoruz, hiç sıkıntısız araba sürüyorsun. Ama kayınpeder gelince ne oluyor? Baban sana ne yaptı da, ne hissettirdi de sen o ve onun boşluğuna konulan insanlarla bu sıkıntıyı yaşıyorsun. Buna duygusal mühürlenme deniyor. <clears throat> Şimdi düşün ki biz trafikte gidiyoruz normal hayatımızda. Bazı insan mesela arabanın birisi bir arabanın önüne kırıyor. Bazı insanlar nasıl tepki veriyor? Lan sen kimsin de bilmem ne de ben sana bilmem ne yaparım da önüne kırayım da. Ya bir araba bir arabanın önüne kırdı. Tamam, hoş bir davranış diye demiyorum ama ya sanki gerçekten canını okumuş gibi, malını çalmış gibi tepki niye verir ki bir insan? Ya da ne bileyim çocuğunun okulda elbisesinin şu köşesi yırtılıyor. Benim yani okulculuk yaptığım dönemlerden bir hikayem bu. Anne baba okulu basmaya falan geldi. Yani ya yırtılmış çocuğunun sağlığı yerinde, zaten herhangi bir güvenlik önlemiyle ilgili bir sıkıntı yok. Ya ne oluyor da böyle okulu basacak kadar, cıngar çıkaracak kadar tepki veriyorsun? Bu biraz kanal tedavisi gibi. Yani dişin dışındaki çürükten ziyade dibindeki kökün iltihaplanmasıyla alakalı. Senin dişinin kökünde bir iltihap var, yüzeyindeki çürük görünüyor gibi oluyor. Çünkü daha çok yetersizleştirmiş. Farkındaysan kayınpederin yanında yeteneklerin bitiyor, yetersizleşiyorsun. Yani yapabiliten olan şeyler yapılamaz gibi olmaya başlıyor. İşte burada bir sıkıntı oluyor. Hani mesela biz küçükken sobanın ısıttığını biliriz ama sobanın bizi yakacağını bilmeyiz ve gider sobaya değersek eğer elimiz öyle bir yanar ki sobanın yanına asla yaklaşmayız. Şimdi bizim bazı deneyimlerde elimiz yanar. Ve sonra eğer nasıl kullanacağımızı da bize öğretmezlerse, hani soba zaten elini şak diye yapıştıracağın bir şey değildir. Yakınında durursun, belki üstüne bir şey koyarsın, belki içinde bir şey pişirirsindir. Ama sana bunu da öğreten yoksa sen sobadan hep uzak durmaya çalışarak ama her soba gördüğünde de tetiklenerek aman aman bana göstermeyin diyerek devam edersin. Ne oluyor abi burada?
Aslında şimdi gel bir denklemi tekrar açalım. Babanla ilişkinin çok iyi olmadığını, hani ben de biliyorum şimdi sen de söyledin. Babana zaten hep ihtiyaç duydun ama babanın hep eksikliğini yaşadığın bir hayat geçirdin. Babanın sana ihtiyaç duydu ama senin içten içe ona öfkenin kocaman olduğu bir dönemde babana destek olman gerekti. Ve bu dönemde sen hala ona destek olmaya çalışırken bunca duygunu işte koltuğun sağ tarafına koyup da arka tarafta babanı taşımaya çalışırken baban bunların hiçbiri yokmuşçasına kendi sağlığından kaynaklı. Yani hani onun da aldığı ilaçlar çok ağır süreçler geçirdi. Babanın hala tutup da bunları sana söylediği yer aslında senin o kadar çocuklukta bir yerlerine dokunuyor ki. Hani çocukken ihtiyaç duyduğun, yapabilirsin lan, edebilirsin, aferin benim oğlum, aslan oğlum diyecek olan babanın olmaması, artı o babanın sana ihtiyaç duyması, zaten zayıf bir baba modeli ve babanın o zayıflığından kaynaklı kendi zayıflıklarını sana yansıtması. Çünkü kendi araba kullanmaya gücü yetmiyor ve tek kontrol edebileceği şey ne? Senin arabayı kullanma becerin üzerinden bir erkeklik, bir babalık yapma gayreti. Ve onun da bunu yaptığı yer sana tekrardan daha eksikmişsin, yetersizmişsin, babadan yana zaten eksikmişim gibi bir yarana temas ediyor. Aslında bu yıllardır süregelen denklemin bir uzantısı. Senin elini sobaya değdiğin yer olan babanın tekrar arka taraftan seni ısıtırken senin yanmaktan korktuğun bir yer. Ve biz bazen bunu yaparız, buna aktarım denir. Bir diğerlerine bazı duyguları aktarırız. Mesela bana herkes diyor ki ay çok ablasın, çok anaçsın. Nereden biliyorsun? Ne bileyim öyle duruyorsun. Bir iki tane muhtemelen anaç bir hareket yaptım. Ne oluyor? Diğeri diyor ki anaçsın. Çünkü onun içinde ihtiyacı olan böyle bir şey. Tamam benim de öyle bir tarafım var ama direkt şak diye eşliyor. Ama benim de harbiden çocukluktan beridir getirdiğim abla olmak, ailenin böyle toparlayıcısı olmak gibi rollerim var. Şimdi ne oluyor? Karşı taraf bana o duygusunu, o rolü attı, atfetti. Ben de duygun maya vardı. Şak biz meçleştik. Şimdi biz bazı insanlara bunu yaparız. Bazı duygularımızı onlara aktarırız. Mesela otorite. Sen dedin ya kayınpederim olunca bu oluyor ama işte Evşen olunca olmuyor, Pınar olunca olmuyor, Ayşe Fatma Hayriye de olmuyor. Şimdi kayınbaba kim? Bir senin eşinin, çok sevdiğin eşinin, değer verdiğin eşinin babası. Hem erkek olan hem zaten bir baba rol modeli olarak belki destek olan, belki yol yordam gösteren ama baba olan o. İyi de baba olan neydi? Baba olan eksik hissettirecekti, yetersiz hissettirecekti, kastre edecekti, engelleyecekti bizi. Ama adam hiçbir şekilde engellemiyor seni. Ne yapacaksın? Kayınpederin senin muhtemelen yan tarafta oturuyor. Manzaraya bakıyor falan, nasıl güzelmiş Samsun falan filan diye böyle bakıyor. Bizim diyor bir ümit vardı burada. Nerede ki acaba onun dükkanı falan diye düşünüyor adam mesela. Ama sen o arada kayınpeder tutup da sana demiyor ya vitesi şöyle at, ne biçim sürüyorsun falan. Demediği yerde sana göre baba seni engellemek zorunda. Ne yapacaksın? Senin içinde bir baba yaratıyorsun tam o anda. Artık sen kendi kendini engellemeye, kendi elini ayağını dolaştırmaya başlıyorsun ve bu da kendi kendine sabotaj, otokastrasyona dönüyor.
Kayınpederinin bunlardan hiçbiriyle alakası yok ama sadece orada olmasıyla senin içindeki baba alarmlarını yakıyor ve yaktığı yerde baba varsa yetersiz hissetmeliyim. Baba varsa elim ayağıma dolaşmalı. Baba varsa kendimi sabote etmeliyim. Mahcup duruma düşürmeliyim. Tamam yapayım o zaman. Nasıl yapacağım? Kendi kendime yapacağım. Vites atmayı falan unutacağım. Her şeyi yaparız bunun için yani. Tabii bir de böyle bazen kendilik hamleleri olur. Mesela kayınpedere kendini beğendirmenin derdine girmişsin. Bir gezdireyim bakayım kayınpederi falan diye. <laughs> Ama biz o kadar böyle kendimizi göstermek, var olmakla ilgili sıkıntı yaşayan bir yerden geldiysek sen onu da bilmediğin için mesela şöyle olacak. Kendini göstereceksin ama rezil ederek göstereceksin. Beceremeyerek göstereceksin. Yani vites atamayacağım falan. Kayınpeder diyecek, Allah Allah bizim oğlanda bir şey var herhalde damatta diyecek. Ay onun öyle düşündüğünü düşündükçe sen daha da elin ayağına dolaşacak.
Evet. Adam zaten bir araba kullanamıyor diye zannediyor diye düşünüyorum yani. Çünkü o kadar araba kullanamadım ki yanında. Her bir seferinde bir şey yaptım artık hani böyle bir, o da artık binerken tedirgin bakıyor ne yapacak falan gibisinden.
Hı hı.
Ama bizi de izlediğini biliyorum, yemin ederim öyle değil. Ehliyetimi alalı 10 yıl oldu ve 10 yıldır kullanıyorum sürekli.
Evet.
Acemi de değilim ama böyle bir durum var.
Ve çok mesela böyle klasik arabaları falan kullandın yani herkesin kullanamadığı arabaları da kullandın. Ama işte duygular nasıl?
Evet.
Mesela ben bunu şeyde yaşamıştım. İlk yalnız seyahatime çıkacağım zaman şöyleydi. Kendi kendime bir challenge, ya bir şey başlatıyorum, tamam mı? Hani dünyayı kendi kendine gezmek, kendi kendine hayatta kalmak. Hani zaten bunları yapıyorum aslında. Siz bana çok görmezsiniz ama benim de ailemin yurt dışı ile ilgili bazı denklemleri var kendi ailelerinden getirdikleri. Arabayı geri geri otoparktan çıkartıyorum. Benim otopark yerim aynı zaten her seferinde, tamam mı? Her seferinde aynı yere girip aynı yerden çıkıyorum yani. Hani 1000 kere girmişimdir oraya. Çıkarken uçağa az bir vakit var, sabah uçuşlarından bir tanesi. Geri geri çıkarken çat dikiz aynamı kırdım. Dikiz aynasını kırdım ya, bu sefer eğer dikiz aynasını toplasam ya da şey yapsam, hani işte bizimkilere söylesem sanayide halletseler falan diye. Ben bu sefer uçağa geç kalacağım. Ama şunu fark ettim, tamam mı? Hani ben şimdi kendim için bir şey yapıyorum ya, kendime bir sorun çıkartmak zorundayım.
Evet.
O dönem mesela benim bu kastre etme, kendini kastre etmeyle çok uğraştığım bir dönemde. Bak çünkü öbür türlü o kaosun içinde kalsam, işte o dikiz aynasını ne yapacağım, araba, uf, bizimkiler gelse alsa mı, ne yapacağız desem benim o seyahatimi sabote edeceğim ben. Çünkü aklım hep arabada olacak. Ya da işte bir konferansa katıldık enstitüde, kongreye. Kongrede de ilk konuşmacılardan bir tanesiyim. Şimdi odayı da, oda 3 kişilik, 4 kişilik bir oda. Duşa girmiş çıkmış benden önce. Ben de hiç sevmem buğulu aynayı, tamam mı? <laughs> Sonra ben de duşa girdim. Çıktım, hazırlanıp çıkacağım. Ama aynayı dedim bir kurulama beziyle sileyim. Yani zaten banyoyu temizledim. Bir de onu da temizleyeyim. Hani böyle daha temiz bir şekilde benden sonrakilere bırakayım diye. Aynanın köşesi kırılmış. Ben elimi cart diye bir kestim. Kan revan içindeyim. Gene böyle beyaz mı giymiştim bir şey. Her tarafım kan oldu ve ilk konuşmayı birazdan koştur koştur konuşmaya çıkacağım.
İlk kez konuşmayı yapacaktım. O kongrede bir konuşma yapacaktım. Kendimi nasıl sabote ettim? Bak dışarıdan kimse bana yapamazsın, edemezsin demiyor. Ama zamanında öyle dediler ki yapma, etme, dur, aman ne gerek var. İşte sen zorlanıyorsun, şimdi bunu bırakabilirsin gibi şeyleri. Ben içimde bunu kendime söylüyorum zaten. Yapmamak için bahaneler yaratacak ortamı, yaparsam da kendime sıkıntı çıkarıp o yapmaktan geri duracak ortamı yaratıyorum. Aynı kayınbabanla arabaya bindiğinde arabayı süremezmiş gibi bir Doğukan yaratman gibi.
Evet.
Hı. Hani bu travma mı, o duygusal anlam, bir duygunun mühürlenmesi mi?
Hı hı.
Ya ikisi de aynı şeye çıkıyor aslında. Hani travmalar da öyle ama travma biraz da şöyle bir yere geliyor. Hani senin bir olayla baş edebilten bu kadar. Tamam, şu kadar.
Hı hı.
Şöyle olsun sizin arkadaşlar. Ama olay şu kadar. O zaman işte bu aradaki fark sana travma yaratıyor.
Hı hı.
Mesela senin olayla baş edebilten bu kadar. Bu olay gene aynı. O zaman bu sana travma yaratmıyor. O yüzden birinin tırnağı kırıldığında, tırnağın kırılması olayı bu olsun. Baş edemeyen insan için bu burada. Ama zaten ya evi başına yıkılan için bu ne travması arkadaşım, hani abartmayın dediği yere dönüyor.
Evet.
Yani travma illa başımıza işte binaların yıkılması, birinin bizi işte demir hortumla dövmesi değil o yüzden.
Evet.
Baş edebilme mekanizmamızın başımıza gelen şeyden daha küçük olması, tak travmanın üstümüze düşmesi demek.
Peki nasıl aşacağız hocam bu durumu? Bu arabayı tekrar nasıl sağlıklı ve özgüvenli bir şekilde kullanacağız?
Hı hı. Babanla davanı çöz.
Ya kaçıncı celsedeyiz ki bitmiyor ki <laughs> sıçtım adamın da şeyi davası ya.
Gidi be. <laughs> Yani şöyle, bu zaten hadiye çözülmez ama mesela şöyle yapabilirsin, kendinin özelinde söylüyorum. Mesela sana göre bir baba nasıl olmalıydı?
Hı hı.
Senin baban nasıldı? Baban nerelerde Doğukan'ı görmeyip Doğukan'ı eksik bıraktı? Ve sen onun nerelerde babalığına ihtiyaç duydun? Nerelerde seni desteklemesine ihtiyaç duydun? Nerelerde aferin oğlum, aslan oğlum ya da bir dur oğlum ya o kadar da değil ya da takma oğlum demesine ihtiyaç duydun? Bunların hepsini bir netleştirmen gerekiyor.
Evet.
Ve o arada eksiklikler ve boşluklar ya da farklılıklar o kadar çıkacak ki çünkü Doğukan'ın böyle belki de en çaresiz, en zayıf yerlerine dokunacaksın. Dava orada görülüyor zaten. Hani kimsenin görmediği yerdeki dava orası.
Evet.
Ve ondan sonra artık böyle ufak ufak o duygular çıktıkça, çıktıkça, çıktıkça bunu bu arada böyle tepeden konuşmak kolay gibi duruyor da ben bu süreçleri çalışırken bu duyguları aşmış arkadaşlarım sırf yanında duruyordum ki hani hormonundan, huyundan, suyundan bir şey bulaşsın var.
Hı hı. Evet.
O kadar mantığıma yatmıyordu çünkü.
Faydalanmak. Evet.
O duyguları boşalttıkça dolmuştun ya sen.
Hı hı.
Boşalacak, boşalacak, dert boşalacak, günlük hayata yer kalacak. Ki sen bu soruyu sorup da bu farkındalığa geldiysen zaten babanla ilgili yeterli hissedememe, destek olamama, babanın seni engelleme duygularını ufaktan içinde çalışmaya başlamışsın.
Evet.
Bu tarz rüyaların olur mesela. Bir arabaya binersin, arabanın şoförü sen olmazsın. Bir araba kaçırırsın, araba kaza yapar. İşte ayakkabı, bir yere gidersin, ayakkabın çalınır rüyanda. Ayakkabını bulamazsın. Senin ayakkabını başkası giymiş olur. İşte bir yere varmaya çalışıyorsundur, defalarca yolun önüne engeller çıkar da çıkar, çıkar da çıkar gibi. Rüyaların da bu anlamda birazcık yordayıcı olur. Gidebiliyorsan bir terapiste git. Uzmanlığı böyle daha dinamik, daha çocuklukla çalışan.
Evet. Ya da her hafta programı ben dahil olayım Evşen yerine.
<laughs> Sunabiliriz. <laughs> Evşen diyorlar ya hani sorunlarını çözdürdü sırada Okan'da diye.
<laughs> Evet. Evet. Artık bir senede ben devam edeyim. <laughs> Evşen halletti yani.
Olabilir. <laughs> Yok ama ben sorduğun için teşekkür ediyorum. Hani babayla ilgili çalışma internette de var. Belki biz daha derin bir web sitesi yaparsak orada da olur ama oturup babanla konuşman lazım. Yani babanın mezarıyla, babanın fotoğrafıyla, babanın imgesiyle nasıl bir babaya ihtiyaç duyduğunu ve öfkenden korkmaman lazım. Çünkü birçok öfkemiz babaya öfke. Hani babana o öfkeyi çıkartman gerekiyor. Çünkü babanı çıkartmazsan trafikteki o adamı çıkartacaksın. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ulan adamı olacaksın. Biz hep böyle öfkeyi şey gibi görüyoruz. Kötü bir şey, kaka bir şey öfke diye ama asıl mevzu öfke. Öfke sesini çıkartır çünkü. Eğer öfken çıkarsa babana karşı, babana karşı yeterliliğin de çıkar. Hani karakterin, kimliğin de. Çünkü bir dur deme noktası olur içindeki babaya.
Evet.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim arkadaşım.
Benim için faydalıydı.
Hı hı.
Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Peki biz...
<laughs> Evet. Kayınpederime de selamlar gönderiyorum buradan.
Evet.
Bizi izlediğini biliyorum. Konu benimle alakalı.
Evet. Peki. Sizin de böyle arkadaşlar ebeveynlerinizle bazı duygusal problemleriniz varsa üf ne yapsam geçmiyor işte şöyle böyle demeyin. Mesela Doğukan ne yapmış? Bir bağlantı kurmuş. Bak bugün mesela kayınpederiyle yaşadığı olayı geçmişte babasıyla yaşadığını, hatta babasının hastalık dönemlerinde yaşadığını fark etmiş. Çünkü duygular öyledir. Yani kümülatif bir şekilde bir yerde bir mühürlenirsiniz, üstüne binerek gider ya da o mühürden kaynaklı hiç dokunmadan gidersiniz. Şimdi iş böyle olunca aslında bu bağlantıları, bu genetik bağlantıyı kurarak, yani burada var ama başka kimde vardı? Bende olan ailede kimde var ya da ne zamanlarda çıkıyor gibi. Mesela ben bir kere trafikte araba sürerken şeyi fark ettim. Bir öfkelendim böyle. Arabanın içinde ben çok seviyorum böyle öfkelenmeyi. Sonra şunu fark ettim. Ben öfkelendim ama ben babam gibi öfkelendim. Bak. Birden bir farkındalıktı bu. Pınar gibi öfkelenmedim, babam gibi öfke. Babama almışım öfkesini, hop yutmuşum, aynısı tepki veriyorum. Ya bir orijinalliğim yok abi, kendime dair bir şey yok. Şimdi burada ne oldu? Bu şeyi, bağlantıyı kurduktan sonra babamın öfkesinin bende ne işi var? Aa, babamın duygusunu almışım arkadaşlar. O duyguyu aldığım için Pınar'a yer kalmamış öfkede. O zaman ne yapacağız? Pınar nasıl öfkelenir? Pınar niye öfkelenir? Babam nelere öfkelenir? Ben niye babamın bu duygusunu aldım gibi. Kendimizle bu bağlantıları kurarak, böyle ilmek ilmek örerek ya da ilmek ilmek bazı dertleri de sökerek gitmemiz gerekiyor diyeyim.
Evet.
Peki, bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.